Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin meclis grup toplantısına katıldı. Yoğun gündemi ve Afrin'deki askeri harekatı değerlendiren Cumhurbaşkanı, Özgür Suriye Ordusu'nun Türk askerleriyle yan yana çarpışmasını iftihar edilecek bir görüntü olarak değerlendirdi.
Özgür Suriye Ordusu kendi vatanlarını korumak için bir araya gelip organize olmuş, bizim de desteklediğimiz tıpkı Kurtuluş Savaşı'mızdaki Kuva-yi Milliye güçleri gibi bir sivil oluşumdur, bu böyle bilinmeli. Dolayısıyla Özgür Suriye Ordusu'nun bizim kahraman askerlerimizle yan yana çarpışması utanılacak değil, tam tersine iftihar edilecek bir görüntüdür.
Partisinin meclis grup toplantısında konuşan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da hükümeti PYD'yi meşrulaştırmakla suçladı.
Terör örgütlerine her türlü desteği verdiler. Şimdi PYD'yi düşman ilan ediyorlar. Güzel. PKK'nın uzantısı diyorlar. Doğru. Peki kardeşim, PYD'yi meşrulaştıran kim? Meşrulaştıran kim? Salih Müslim'i Ankara'ya defalarca çağırıp altına kırmızı halılar serip buyur hoş geldin diyen kim? Cumhuriyet Halk Partisi mi?